Herkese merhaba. Anneciğim sen de merhaba de. Hadi merhaba de.
Hello.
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 Biz bugün ne yapacağız Arin?
Happy beşi.
Evet, Arin'in bebeklerinden şu sarı saçlı bebek var ya, onun doğum gününü kutlayacağız değil mi anneciğim? O bebeğin adı ne?
Beşi.
Diğer kıvırcık saçlı bebeğin adı ne?
Kare bebek.
Karaca bebek. Peki pusetteki bebeğin adı ne? Arabadaki bebeğin adı ne?
Beşi.
Bestenin altındaki bebeği diyorum.
Dora.
Duru, evet. Hadi o zaman ben yakayım, başlayalım mı doğum gününü kutlamaya?
Hı hı.
Tamam, yakıyorum. Hazır mısın? İlk önce mumları yakalım. Birinci mumu yaktım. İkinci mumu da yaktım. Şimdi anneciğim bunu yakacağız. Maytap. Maytap mıydı Gökhan, bu neydi?
Yıldız saçı.
Oo, hadi şarkısını söyleyelim. Happybirthday Beste. Happybirthday Beste. Happybirthday, happybirthday, happybirthday Beste. Alkış. Hadi diğer mumu da üfle. Tamam, çok yaklaşma bence.
Anne bir de.
Bir daha mı yakayım? Bu sefer iki doğdun Arin yapalım mı? İster misin? Tamam, o zaman iki doğdun Arin yapalım şimdi. Yakıyorum, hazır mısın? Yakıyorum. Bir daha yakıyorum. O bitti anneciğim.
O sıcak suya girmesin.
Evet, onu elleme. Hadi iyi ki doğdun Arin. İyi ki doğdun Arin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Arin. Happybirthday to you.
Doğru.
Happybirthday to you. Happybirthday, happybirthday. Happybirthday to you. Anneciğim pasta güzel mi?
Ben bak.
Beğendin mi? Beğendin. Hadi o zaman mumları üfle de yiyelim. Biraz eğil üflerken. <laughs> Elini ağzından çek. Evet, birinci üfledi, ikinci de üfledi. İyi ki doğdunuz. Tamam. Hadi o zaman bay bay yapalım. Arin, hadi videoya bay bay yap. Anneciğim, hadi el, el salla da kapatalım videoyu. Arin, kapatmayalım mı videoyu? Ne yapalım? Biraz daha mı çekelim? O zaman kapatalım.
Hadi el salla. Bay bay. Öpücük de yolla. Seni çok seviyorum anneciğim.
Ben de.
<laughs>